Don't be shy, girl, go bonanza. Shake your body like a belly dancer.
Evet arkadaşlar, Ankara Kalesi'ndeyiz. Bu görmüş olduğunuz e, delikleri çok soran arkadaşlarımız oldu. Burası gözetleme kulesi. Mesela aşağıdan ok veya diğer düşman askerleri geldiği zaman buradan e, direkt olarak ne var lan amına kodumun çocuğu at bayrağı siktir deyip onları e, bir şekilde uzaklaştırıyorlar.
Ne oğlum? Canlı yayına bana baba bana.
Şimdi çayın yanına şeker atmadığım için, böyle çayı da tek başına içmek istemediğim için şöyle mini bir tabak hazırladım. Nasıl olmuş?
Şamine anne, e e, vokka vokka e. Dedemin mezarına geldik bugün. Allah rahmet eylesin. Değilim.
Arkadaşlar bu tavuğu üç gün önce almıştım ama dolapta unutmuşum. Acaba yenilir mi? Yen... Ah senin ben ananı avradını, selamünaleyküm ya, tövbe.
Şimdi benim anlamadığım bu bozuk sadık demiş. Bu yolun bozuk olduğunu biliyorsunuz da niye yapmıyorsunuz da buraya tabela koyuyorsunuz acaba?
Derdine derman, Spiderman da derdine derman, Spiderman, Marvel'a derman, Spiderman da Deadpool'a derman.
Bir gün başına bir şey gelse yardım istemek için ilk kimi ararsın?
Ambulans, ambulans arar.
Arkadaşlar bu arkadaşım berberi İzmir'de ama hangi berber ben de bilmiyorum. Arkadaşlar tıraşa bakar mısınız ya? <laughs> Godzilla ya. <laughs> Ama yakışıklı arkadaşlar, bayan arkadaşlar bakın. Bu çocuk TikTok fenomeni. Bak.
Lan seni öldürürüm ha. Bana saygılı ol lan. Köpek seni. Puh sana. Hadi hayırlı işler, Allah'a emanet, seni seviyorum. Hepsi şaka. Bak hele sarı. Yakışırsın diye havaya girme lan. Düşme, düşeceğim. Dur, dur. Bir gün bayan gibi giyindim. Bisiklet giymedim. Spora. Bugün bayan. Arkadaşlar hepinizi seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Bitti. Aha oh be, evime geldim ya. Sen, ben...
Abi zemin nasıl? Abi zemin nasıl ya? Salla. Allah Allah. Öyle mi abi?
Döner yer misin oğlum?
Oğlum, paşa. Döner verdim oğlum. Oğlum döner verdim ya sana. Şerefsiz. Az önce yedin döneri.
Burnunu çek de bir yüzünü görelim.
Keteyi keteyi açacağız. Akşamleyin de binip geleceğiz arabamıza.